Gençler, manzara nasıl? Malatya'ya doğru gidiyoruz. Erkenek burası. Geçen bir videom vardı şu dağlar. Bugün ayın ikisi, iki Mart. Yollarda hiçbir şey yok ama manzara çok güzel diye çektim bunu. Malatya'ya doğru gidiyoruz Erkenek'ten. Demin bir bayır çıktım ben, o karda nasıl çıkmışız o bayırları ya. Yollar kar buzlu hep. Manzara çok güzel ama. Bu tarafta şey var ama burası yüksek tabii biraz, sağ taraf. Şöyle gidip çekebildiğim kadar çekeyim. iki Mart iki bin yirmi beş. Yollar perişan. Yollar çok kötü ama kolayını bulmuşlar. Bozuk satı otuz altı kilometre yazmış adam demin. Şeye, Adıyaman'a giderken. <laughs> Ne güzel değil mi? Ulan onu yazacağına, onu yazana kadar yolları düzelt ha. Bu tarafa doğru da, Malatya'ya doğru da şey yazıyor. Bozuk satı yirmi beş kilometre. Aslında şey yapacaksın İstanbullular için. Mesela kaç bin kilometre var Türkiye'de? Daha kafadan gişelerden çıkarken bozuk satı elli beş bin kilometre yazacaksın. Doğru düzgün bir tane yol yok. Siz sağ, sol şeritten gidiyorsunuz, belki görmüyorsunuz. Sağ şerit perişan. yüz metre böyle şey yok. Bak şu an mesela. Bak habire böyle yollar. Habire böyle. Habire böyle. iki yüz metre böyle kaymak gibi yol yok. He, böyle ufak tefek var. Yapmış bir kilometre, iki kilometre yapmışlar. Ona da zaten bir e, şey yapıyor. Bir yama yapıyorlar. Mahvediyorlar yolu. Zaten yamayı doğru düzgün yapsa problem yok zaten. Bak şimdi şu sol, sol tarafta yol varmış. Üstüne bu yamayı yapmışlar yani. Mesela tünellerde niye bozulmuyor yol? Çünkü altı beşli betonu var, bilmem nesi var. Dikkat edin, tünellerde çok az. Ama diğer yerlerde sağ şeritte özellikle. Özellikle sağ şerit perişan. Bak böyle şey oynamadan, zıplamadan bir yüz metre, iki yüz metre yok. Ben Türkiye'yi dolaşıyorum ya. Yollar perişan. Bakın böyle çekiyorum yine. Bak yamuk, yumuk. Gönyesi bozuk ya yolun. Üstündeki arabayı düşüreceğiz diye korkuyorum ya bazen. Sağa doğru yamuk yol.
Tamam, orası yamuk. Ee, tamam. Mesela şunun için yamuk. Tamam. Öteki taraflar niye doğru mesela? Habire böyle. Geçen yayı kırdık. Bir önce şanzıman kulağının cıvatası kırıldı. Motor aşağı düştü. Bu yollara lastikler parçalandı, jantlar kırıldı. Akisler bozuldu. Bu yola hiçbir şey dayanmaz. Bu yollara hiçbir şey dayanmaz. Bak, dikkat ediyor musun yollara? Böyle. Hep böyle. O bozuk satıh değil ha. Bozuk satıhtan geçtik. Burası normal satıh. Bak böyle. Yollar böyle arkadaşlar. Bu yol yine var ya, bu yola can kurban. Ben size o kadar söyleyeyim. Yollar çok güzel, çok güzel. Tamam, çok güzel ama sol biraz idare eder. Bir sağ tarafa gidin. Bir de bunun lastiği tabii küçük on altı. Küt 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 küt. Bakın dağ, karşıki dağların güzelliğine bakın ya. Karşıki dağların. Burası Erkenek'ten Erkenek'e çıktık. Malatya'ya doğru gidiyoruz. Biraz da çenem açıldı, kusura bakmayın. Yapacak da bir şey yok. Böyle altmışla yetmişle altmışla gidiyoruz böyle. Böyle şeylerde daha var. Yerde var, şeyde var. Fazla bir yerde yok. Pınarbaşı'nda biraz böyle kar var. Burada var. Bak şu sol taraf falan yerlerde. Ama manzaralar, manzaralar çok güzel. Her yer dağ taş. Dağlar çok güzel. Tamam mı gençler? Hadi kolay gelsin.